Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mercekler ile ilgili soruları cevaplayacağım. Mercek. İlk sorumuz mercek nedir? Mercekleri içinden geçen ışığı yakınlaştırarak veya uzaklaştırarak kıran saydam maddelerdir. İkiye ayrılır. Bunlar ince kenarlı yani yakınsak mercek ve kalın kenarlı yani ıraksak mercektir. Yakınsak ince kenarlı mercek. Bu kenarı ortasına göre ince olan mercektir. Merceğe paralel gelen ışığı toplar. Işığın toplandığı yere odak noktası denir. İnce kenarlı merceklerin iki odak noktası vardır. Belli mesafede düz ve büyük görüntü oluşturur. Hipermetrop göz kusurunun düzeltilmesinde kullanılır. İnce kenarlı mercek örneği. Burada gördüğünüz gibi kırılma örneği. Burası odak noktası, asal eksen. Burada geliyor odak noktası, buradan da kırılıyor ve gözümüze geliyor. Çok güzel bir yer. Güzel bir gif. Şimdi sıra ıraksak yani kalın kenarlı mercek. Kenar ortasına göre kalındır. Zaten bundan belli oluyor. Kalın kenarlı merceğe gelen paralel ışığı etrafa dağıtır. Görüntü daima düz ve küçüktür. İki tane odak noktası vardır ve miyopluk göz kusurunun giderilmesinde kullanılır. Kalın kenarlı mercek örneği. Burada ışık ışınları geliyor. Odak noktası burada. Odak noktasından dağılıyor. Asal eksen. İnce ve kalın kenarlı mercek tiplerinde mercek merkezlerinden geçen yatay doğrultu asal eksen olarak ifade edilir. Asal eksen üzerinden paralel olarak geçen ışık ışınları ise yakınlaşma yaşayarak kırılır ve ışığı bir noktada toplar. Topladığı nokta odak noktası olarak bilinmekle birlikte ince kenarlı mercekler üzerinde de ışık ışınları toplandığı noktaya göre kalın kenarlı merceğin aksine daha da fazla ısı yayılışı yapmaktadır. Bunun da en iyi örneği yaz mevsimlerinde yaşanan orman yangınlarıdır. Maalesef herkes cam çöplerini veya plastik çöplerini ormanlara atıyor. Güneş ışınlarını topluyor oradaki mercekler. Cam da bir mercek sayılır. Bu yüzden orman yangınları oluyor. Asal eksen örneği bu da. Burada gördüğünüz gibi asal eksen az önce görmüştük zaten. Fokus yani odak noktası.
Odak noktası, mercekte ışığın toplandığı yere odak noktası denir. Bir de odak noktası örneği. İnce kenarlı mercekten geliyor. Işığı toplayarak yansıtır. Gördüğünüz gibi burası odak noktası. Şimdi sıra geldi merceklerin günlük hayatta ve teknolojilerde kullanımına. İnce kenarlı mercekler kamerada kullanılıyor. Büyütmekte kullanıyor genellikle. Kamerada kullanılıyor. O yüzden dürbünde, fotoğraf makinesinde, mikroskopta, büyüteçte, hepsi büyütmekle ilgili. Teleskopta kullanılır. Ayrıca bir de hipermetrop göz kusurunun giderilmesinde kullanılıyor. Kalın kenarlı mercekte el fenerlerinde, ışıldaklarda ve göz kusurlarının giderilmesinde. Burada göz kusurundan kastı miyopluk. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.